Kapıya smoke var. BMR direkt. Öldü. Öldü.
Kar yağınca bir hevesle uğradım geçerken, yaşlı başlı sokakların bakışlarından.
O da orada. Alt alt alt.
Öyle dert oldu, öyle hayret ettim.
Öldü altta.
Ağzı veda kokan bu evler 40'lı yaşlarında. Rüyalar çal, belalara bulaş bu akşam.
HS HS.
Zıkkımlandın yine, hangi cehennemin dibinde? Kütüğüm yorgun illerin birinde. Kim bilir kiminle rutubetli dairenin de senin de. Şarkılar bilirim ah ne korkunç. Çay evlerinde uzaklar komşun olsun. Alışmadım fotoğraflara, hiç yakışmadım ben. Allah ısmarladık, kaybedenler yanında olsun. Kurşun döktür, kara bahtına söldür. Yeminler iç ateş kehribarlar elinde döndür. Bozuk filmler izle, mavi atkılar ördür. Gözünü kırpma, sesimi duy ve şarkılar öldür. Oldum şimdi, burada yokuşlar dimdik. Gelme üstüme, kör müneccim. Ne çok dırdır ettin, canım sıkkın, cinlerim tepemde.
Bizim sapır altı. Bizim sapır altı.
İntihar krokileriyle zorla sabah ettim.
Bir canım var.
Yüzüm beş karış, bu yalnızlar hep tanış.
Bizim şey geldi. Bizim küçük öldü.
Dinlenme tesislerini hatırlatır her yağış. Başım darda, vurulmuş kuşlar orada.
O açık orta.
Kompartımanlar ve kaçak sigara hatırlat bana bir ara.
Naralar bıraktım, hakikat yanıldım. Vaziyetim doğuştan aşikar, bir an kapıldım. Hele şu gözlerinde parlayan kıdemli matem. Tek bir cümle kurmayıp terki diyar ederken. Naralar bıraktım, hakikat yanıldım.
Orta var bir tane.
Vaziyetim doğuştan aşikar, bir an kapıldım. Hele şu gözlerinde parlayan kıdemli matem.
Ağaç öldü.
Tek bir cümle kurmayıp terki diyar ederken.
Orta gözükmüyor. Öldü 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 öldü.
Tükendi kehanetler, yanıldı müneccim.
O açık orta kapalı orta öldü. Açık orta döndü.
Henüz yaşlanmadım ben, bayağı bir eskidim. Kalbim aynı kanlı resim, ölü bir mevsim. Dilencilerden lanetler yedim, tükendim bittin.
Tek yemedi.
Geçtim hiç bilinmeyen bir günde dehlizlerden. Güneş görmeyen bir evde şifalı bitkilerden. Medetler umdum, bulduklarımı savurdum.
Bit.
Tüm karanlıklar yanımda, direndim durdum.
Bit öldü.
Vesti yerde şemsiyeydim, sulandı beynim. Fotoğrafta gözlere iğneler geçirdim. Sen hep böyle miydin? Kaçtı betim benzin. Hiç sevilmediğini fark eden bir insan gibiydin. Kıdemli yolculukların müdavimi. Söyle kireçlenmiş ağaç gövdesi, neyin habercisi? Korkarım ki bütün bunların tamamen hepsi ensemizde tüneyecek bunaklığın sesleri. Olur veyahut olmaz, olursa kimse durmaz.
Ah lan.
Burada ben ne söylesem de yakışık almaz. Tam bu yüzden sövüyorum uyanır uyanmaz. Paslı makas sesleriyle uykular çalınmaz. Neyi kaçırdık, neyi bu denli atladık? Hangi çağların lüzumsuz öfkelerine kandık? Biliyorum şimdi her taraf kokar biraz yanık. Bütün bunlar burada oldu, iz bırakmadık. Naralar bıraktım, hakikat yanıldım. Vaziyetim doğuştan aşikar, bir an kapıldım. Hele şu gözlerinde parlayan kıdemli matem. Tek bir cümle.